Çok sevdiğim köpeğim Şanslı ile ilgilenirken bazen çok yoruluyorum. Nefes nefese kalıyorum. Sevgim yeter ama kalbim yetmezse Şanslı'ya ne olacak diye düşünmeden edemiyorum.
Eşim benim en kıymetlim. Geçirdiği kalp krizinden sonra 30 senedir bana aşkla bakan gözlerinde artık sadece endişe görüyorum.
2 sene önce hipertansiyon hastası olduğumu öğrendim. Kızımın acil işi çıktığında ona yardımcı olmak, torunuma bakmak istiyorum. Ama çoğunlukla baktığım şey tansiyonum oluyor.
Tedavi edilmeyen kalp ve damar hastalıkları hasta ve hasta yakınlarını endişelendirebilir. Oysaki düzenli hekim kontrolü ve tedavi uyumuyla kalp ve damar hastalıkları olan kişiler sosyal hayatlarına devam edebilir, sevdikleriyle huzur içinde yaşayabilirler. AstraZeneca 29 Eylül Dünya Kalp Günü'nde ve her zaman sağlık çalışanlarının ve hastaların yanında.